Herkese selamlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün Zooba'da FAYE ilk bakış videosuyla sizlerleyiz gençler. Faye ile bugün 5 maç gireceğiz. Şöyle göstereyim, standart modda zaten birbirinden güzel savaşlarla kapışacağız. Başta şunun bilgisini vereyim. Faye bir seviyede kalacak arkadaşlar. Size canlı yayında da söylemiştim. Hatta birkaç video öncesinde de bahsetmiştim. Faye'yi bir seviyede 2000 kupa yapalım mı demiştim. Çoğunluk evet demişti. Hatta videoyu burada durdurup bu dakikayı etiketleyip Faye'yi bir seviyede 2000 kupaya bu sezonda çıkarmalı mıyım, çıkarmamalı mıyım? Bunu yazaraktan fikirlerinizi benimle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Yani bir seviyede 2000 kupa gerçekten çok zor, çok eziyet verici olacaktır ama imkansız denen bir şey yoktur bizim kanalda. O yüzden aklıma böyle bir içerik geldi. Eğer izleyecekseniz gerçekten beğenip yorum atacaksınız ve kanalda da abone olurum derseniz böyle bir video çekmeyi düşünüyorum. Çünkü çok zor ve çok zahmetli olacak. Onun dışında Faye'yi şöyle hemen bir bakalım. Bir seviyede hasar masar neymiş? Çünkü bazıları yazıyor ki abi sen çok güçlü karakter dedin. Faye'yi aldım ama hayal kırıklığı çıktı. Şimdi bir de biz oynayalım dedim. Bir seviyede 1200 sağlığı var. 1000 hasarı var ve 102'de hızı var. En fazla yay vuruyormuş. Tamam, bakalım standart modda 5 tane maç gireceğiz arkadaşlar. Ben şahsen hala söylediklerimin arkasındayım. Oyunun en güçlü karakteri olma yolunda ilerleyebilecek bir karakter. Tabi yerine göre değişir abi. Atıyorum bir çalılarda vs atıyorsanız Buck'ı yenemez. Veyahut da ne bileyim açık alandaysa 1000x'i yenemez. Çünkü her karakterin güzel ve güçlü olduğu yerler vardır. Faye her yerde %20, %30 etkili olan bir karakter. Mesela Dük açık alanda çok işlevsizdir. Uzaktan vura vura çok rahat bir şekilde sizden ne kadar yüksek seviye olursa olsun eritebileceğiniz bir karakter ama Faye hem uzakçı hem de yakıncı diyebiliriz. O yüzden de benim gözümde en iyisi olma yolunda ilerleyebilecek bir karakter yolunda gidiyor. Velhasıl kelam 29 dakikamız kalmış. Haydi hep beraber o zaman Faye'nin ilk maçına geçelim. Savaşa geçmeden önce like atmayı esirgemeyin arkadaşlar. O zaman haydi hep beraber ilk savaşa geçelim. İlk maçımız başlıyor. Zor olacaktır ama dediğim gibi imkansız denen bir şey yok. Bu arada ilk canlı yayınımızı geçen pazar gerçekleştirdik. İzleyemeyenler veyahut da kaçıranlar için her hafta pazar günü akşam 6 ile 8 arası canlı yayınımız olacaktır. Herhangi bir aksilik olmazsa bunun da bilgisini tekrardan verim arkadaşlar. Gerçekten güzel ve keyifli bir canlı yayındı. Abonelerle 2 saat boyunca oynadık ve çok da zevk aldım. Sizler de benimle oynamak için canlı yayınımıza gelebilirsiniz. La onu alma, onu alma. 3 seviyeyi nasıl direkt bizden kaçırdık gördünüz mü? Şurada altın bomba falan da var, onu da alacağım. Gelirsen ekranını karartırım kardeşim.
Tamam, bu eleman kaçmış. Alan aşağıdan doğru yukarı çıkacaktır. Şu an sağdan geliyor ama aşağıdan bir yarım ay şeklinde yukarı doğru çıkacak diye tahmin ediyorum. O yüzden alana doğru gideceğim. Efsanevi kesildi mi bilmiyorum. Hala korumalar hayatta kesilmemiş de olabilir. Çünkü evet kesilmiş. Yine kendimizle çeliştik. Orada güzel bir VS var. Bruce'un hemen ekranını kararttım. O sağlığı görme. Evet, sağlığı göremeden can verdi abi. Ama bize ölmedi. Iris'in zehrini öldü. Böyle bir şey yok ya. Adamı o kadar biz vurduk. O kadar gözünü biz kör ettik. Gitti de yılanın zehrini öldü ya. Hiçbir şey demiyorum. Aşağıda ne o? Koruma mı? Vallahi korumalar bu levellerde oyunculardan daha iyi oynuyor diyebilirim. Şunu alayım. Hızı karada evet biraz yavaş. Ama en azından bir Ravi kadar yavaş değil. Bak işte bu çok sıkıntı olur. Geri dönerse. Onu ben çalacağım dostum. Görüyorum seni işte, inat etme. Sağlığımızı da basalım. Yerde sağlık bırakmak istemiyorum. Orada bir Ravi kardeş var. Hiç canı gitmedi la. Oha. Abi aman sakin ol. Gözünü seveyim. Efso da var sende. Evet, bu şekilde dürteceğiz. Yapacak bir şey yok. Efso'yu da aldı. Bak şu an kör olduğu için nereye gittiğini, ne yaptığını bilmiyor. Şurada da birisi var bu arada. Tam gidiş yoluna doğru. Bir tane daha kör edeyim seni. Sana oradan çıkmak yok dostum. Güzel yakaladık valla. Evet, Mustafa ile birebir kaldık. Şu an beni göremiyor. Kör topal sıkıyor.
Evet, Mustafa'yı da öldürdük ve ilk maçımızı kazandık. Dediğim gibi bence gayet keyifli bir karakter. 4 tane skill'i var. Pasifinin en güzel yönü bu zaten. Biri bitiyor birini sıkıyorsun. Biri bitiyor birini sıkıyorsun. Biri bitiyor birini sıkıyor ve ekstra bir tane daha hasar verecek bir öğen var. Ekipmanım var. Bu gerçekten çok muazzam bir şey bence. Sizler de Faye'yi şöyle bir 15-16'ya yükseltin arkadaşlar. Eğer yükseltme imkanınız varsa yükseltin. Veyahut da karşınıza illa gelmiştir 15-16 belki de 18 level adamlar. Faye gerçekten çok deli bir hasara sahip karakter. Bunu ilerleyen zamanlarda anlayacaksınız diyerekten Faye ile veyahut da Faye diyeyim. Bazen böyle aşırı İngilizce takıntılıları var. Faye diyorum, Faye de diyorlar. Faye de diyorum, Faye diyorlar. O yüzden Faye olacak bu saatten sonra bu karakterin adı. İlk başta da bu şekilde okuyordum zaten. Faye ile ikinci maçımıza geçelim. Haydi şöyle bir gidelim bakalım Iglo'ya. Evet, yanımızda Bruce var. Bruce çok tehlikeli olabilir bir seviye Faye için. Neyse ki gittiler. Koskoca Iglo bize kaldı.
I wanna be the best in the game, invest in my name.
Sadece altın pompalı ver diyorum.
Check no restraints, I'm obsessed with the pain.
Altın tüfek ver. Hiçbir şey istemiyorum.
I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints.
Vermedi ama iki tane gümüş bir tane de bronz verdi.
Money, clout, and fame, love, disease, a plague.
Bu da fena değil.
We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. This is war with the enemy. Think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen.
Burada bir koruma vardı. Of, 3 seviye bak.
I won't let them fester me. I know most are festering.
Bak'a çalışacağım.
Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic with this logic. You can't stop it, it's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic.
Bak şu an tamamen kör oldu herif. Zaten gözü açılana kadar da öldü. Abi yani illa üzerinizde tükürmüştür. <laughs> Mürekkep atmıştır Faye özelliğiyle, aktifiyle. Ya bir 3-4 saniye sürüyor. Bildiğiniz ekranınız kapkaranlık oluyor. Nereye gittiğinizi, kime ateş ettiğinizi hiçbir şekilde göremiyorsunuz arkadaşlar. Çok sıkıntılı yani. Pasifi de aktifi de bayağı etkili. Kullanılabilecek bir şeyler bence. Tak. Efso hala yaşıyor. Güzel. Bakalım hangi şanslı insan kesecek Efso'yu.
I just wanna be iconic. Sipping on a gin and tonic.
Yine efsanevi tüfek çıktı.
Got me going off when I'm on this topic, yeah. If I ever play, I want it. You know that I'm always honest. Stay away from those who are toxic. Keep 'em out your face, no way, you don't want it, yeah. Don't try to drain my energy, the enemy is everything.
Batu burada. Batu'yu biraz eskitelim o zaman.
It's mentally, unhealthily, spreading like a rare disease.
Orada iki tane bak vs atacak birbiriyle gibi gözüküyor.
But I won't let it get to me. I don't need your therapy.
Yanlarına itin birbirlerinin.
I can leave a legacy of leading by intensity. Come on, we can fight this.
Aha valla yakın dövüşler vs için yanlarına gelmeye başladı.
Freedom is priceless. Spread just like a virus, living in a crisis. Do you feel courageous? Do you seek greatness?
Sakın üzerime atlama.
Trust me, you can take it. Go on and take your aim.
Buradan vurabildiğim kadar vuruyorum. O arkadan da Shelly geliyor. Batu'yu kesti valla.
Ben şunları bir kafa kafayı vurdurayım en iyisi. O bak tehlike mesela. Şu an çalıya doğru küçüldüğü için tamamen onun mekanı. Ne kadar bir seviyede olsa ama ben bunu uzaktan uzaktan darlarım. Otomatik atmak pişmanlıktır. Hadi vur şuna biraz da. Nereye gitti bu ya? Tamam, bunu da öldürdük. Shelly ile kaldık. Onda da efsane bir tüfek var. Aa, Shelly'yi de yemişler. Güzel. Ben Bruce'u buradan darlarım. Bir bomba atarak zaten çeyrek küp canını götürebiliyoruz. Ama yanına kesinlikle girmemem lazım. Pat. Evet, ikinci maçı da bu şekilde kazandık arkadaşlar. Birinde 6, birinde 7 kill aldık. Bakalım önümüzdeki savaşta 8 kill alabilecek miyiz? Döngüyü bu şekilde devam ettirebilecek miyiz? Üçüncü maçta görüşmek üzere. Üçüncü maçımız başlıyor ve 45'lik modda başlamış. İşimiz daha çok kötü ve zor oldu. Ya şimdi hep 6'lar 7'ler. Bir az önce 14 level geldi. Bir sağlığını yedim ama yapacak bir şey yok. Aramızda 13 seviye fark var. Ona rağmen bir sağlığını yemeyi başardım. Ya bu karakterin tek kötü yönü arkadaşlar, sağlık butonu çok küçük. O yüzden basamıyorsunuz. Şunu da söyleyeyim, ekstra bir şey keşfettim karakterde. Yazıyor mu yazmıyor mu tamamen aklımdan çıkmış ama mürekkep attığınız kişinin sadece ekranı kararmıyor. Hızı da belli oranda bir yavaşlıyor. Çok iyi Steve. Kör oldun mu? Olmadıysan sıkıntı. Altta efsanevi korumayı kesiyorlar büyük ihtimal. Yanımızdaydı çünkü. Kesilsin de biz de çalmaya çalışalım. Adamsın lan efsanevi. Kimse gelmeden seni ben alabilir miyim lütfen? Oy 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 oy. Leri geliyor. Hızlı al, hızlı al, hızlı al, hızlı al. Menzile bakın ya. O adam burada değil mi hala? Evet. La oğlum bir bırak şunu be.
Üf. Oy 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 oy. Nasıl vurduk lan ona? Beni şu an ileri korkutuyor. Yukarıda bak var. Tamam, bunu ben yakınlaştırmam zaten. Baksanıza sağlık butonu çok küçük arkadaşlar.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space.
Bana değil oğlum, birbirinize, bana değil.
I won't stop till I hear him say. 6 a.m. and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend.
Nix ölmüş, çok iyi.
That's right, in the AM, that's my only friend.
Çok güzel.
No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines.
Efsane dondurdun kanka. Harikasın sen.
And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play.
Oy, çok güzel maçtı ya. Çok keyif aldım valla.
I won't stop till I make a change.
9 kill. 6 aldık, 7 aldık, 9 aldık, 8 atladık.
Withdraw on the things I make.
Evet, 3. maçta bir seviyeyle bu şekilde tamamlanmış bulunuyor.
Flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space.
4. maça geçelim bakalım. Güzel yine silah bulup rakiplerin üzerine saldırıp bir seviyede de onlara boyun eğdireceğiz ve bunu görmek üzere 4.
Stop till I hear him
maça geçebiliriz. 4. maçtayız. Bu maçta safe oynayacağım, haberiniz olsun. Faye bir seviyede etkisiz kalıyor bazı yerlerde. Hala güçlü, hala savunuyorum kendi söylediklerimi ama minimum 14 seviyeden sonra oynanabilecek bir karakter. Çünkü sağlık olarak gerçekten biraz yükseltilmesi lazım. Atıyorum 500 ise sağlığı 700 yapılması lazım. 10.000 ise 12.000 yapılması lazım.
Çünkü bir tane mesela yılandan bahsedeyim. Iris. Adam benden 4 seviye fazla. Atıyorum ben 1, o 5 seviye. Bir tane vuruyor zaten. Bir küp canım kalıyor. Zehir bile beni kendi başına öldürmeye yetiyor. Veyahut da yara. Biliyorsunuz aktifi hızlanma, sağlık veyahut da hasar. Hasar açıyor. Sadece adam benden 2 seviye yüksek. 3 seviye hasarla beni direkt kesiyor. Yani o yüzden biraz sağlık buff'ı lazım bu karaktere. Ama dediğim gibi hala biraz yüksek levellerde oyunun en güçlü olmasına kefil bir karakter. Mürekkep attığınız adam yavaşlıyor. Ekranı kararıyor. Görüyorsunuz. Yani gel işte buraya. Niye kaçıyorsun ki sen ya?
Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Allah Allah.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent.
Bak çaldı.
Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable.
Burada da Bruce var.
Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through, I never got anyone's help.
Baksana abi nasıl can gidiyor.
I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Alanın saçmalığına bakar mısın? Gitti de nereye küçülüyor? Oha öldürdüler.
Oha ya, bu maç buradan nasıl döndü abi? Bir kill ya. Güzel maçtı. Tamamen fokus oynadım. Hard try oynadım arkadaşlar. Ya görüyorsunuz. Canı az ama o mürekkep öyle bir şey ki yavaşlatıyor, kör ediyor. Üzerine adama durmadan bomba attım mesela o sondaki yaraya. Zaten yavaşladı. Göremiyor nereden bomba geliyor, nereye kaçsam arkamdan ateş geliyor, sağlığım yok. Bende de hiçbir şey yoktu. Fark ettiyseniz yandaki gümüşleri bile almadım. Sadece bombayla oynadım. Güzel oldu abi. Dördüncü maçı da güzel bir şekilde kazandık. Şimdi son maça geçelim. Ardından videonun sonuna geliriz. Şimdi kupalar da yükselince arkadaşlar, haliyle arka planda kaybettiğimiz tabii ki de maçlar oldu. Bir seviye kolay bir seviye değil. Levellerde yüksek geliyor. Level biliyorsunuz, levelle kupanın bir alakası yok. Kupayla eşleştirme sisteminin bir alakası var. Şu adam vurmasın. O adamla işbirliği yaparsak çok rahat kazanırız zaten de. İşte kupada yükselince kazandığım maçlar olsun, kaybettiğim maçlar olsun, daha yüksek seviyeli adamlar geliyor maçımıza. Şimdi şu 6 seviye de. Tamam, ben onu kışkırttım. O gelecek. O yüzden kapatayım şurayı. Şu buzuldan benim bir an önce çıkmam lazım. Suda daha hızlıyız. Yine full focus oynayacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Aa, bir tane daha Faye var. Onunla bir işbirliği yapabiliriz aslında ya. Erkenden yan yana gelirsek. Bir o kör eder, bir ben kör ederim. Gir gir gir, suya gir, çabuk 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 çabuk.
Şimdi bu Faye öldü mü? Benim için önemli olan soru bu. Zaten şu Henry herkesi tek tek öldürüyor. Biri geliyor abi. Şurada birini mi gördüm ben? Henry vs Steve. İnşallah Steve yener de. Aha Faye de atışı öldü zaten. Bir an önce aşağı çalıya geçsem daha güzel olacak gibi. Şu an burası tutulmuştur büyük ihtimal ya. Aha Henry, ben, bir de Paolo. Görme beni, görme beni, görme beni. Hadi Steve gel artık. Steve neredesin? Oy! Nasıl tek yedi lan öyle? Bak yine mükemmel zamanlama. Acele etmeyin arkadaşlar. Soğukkanlılığınızı korursanız yine de böyle içinden çıkılmayacak durumlarda çıkabilirsiniz. Abi baksana ya kaç maç girmişim ya. <laughs> 5 maç gibi gözüküyor ama gerçekten o kadar tilt adamlar var ki bayrak çekip öldürenden tut. Ne bileyim leveli 8-9 gelenlerden tut. Yine iyi bir şekilde kupamı kastım ben. Bu arada bu kupaların yüksek olması abi arka planda kaç maç girdin kafasına sokmasın. Zaten 2000 kupaya katacağız abi. 2000 kupa. Bir seviye Faye. Şunları da topluyor hızlı bir şekilde. Bağlantı hatası demek toplanmayacak. Tamam. Oh evet. Gerçekten zorlu ve sıkıntılı maçların ardından güzel bir video olduğunu ben düşünüyorum. Evet arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Gerçekten çok zor bir konsepti. Faye dediğim gibi hala en iyi karakterler arasında yer alıyor ve en güçlü olma konusunda ilerler. Görüyorsunuz Steve'in canı fulldü neredeyse. Nasıl tek attı bir mızrakla ve çok da altın maltın değildi. Gümüş diye hatırlıyorum mızrağı. Şunları da alalım.
Kanalımıza abone olmayanlar abone olsunlar. Her pazar akşam 6 ile 8 arası canlı yayınımız vardır. Katılmayı unutmayın. Beraber oynuyoruz. Beraber zaman geçirip eğleniyoruz, gülüyoruz, sohbet ediyoruz. Canlı yayına konuk da alabilirim. Bunu da söyleyebilirim. Discord ve Instagram'dan aramıza katılmayı unutmayın. Çekilişlerimiz oluyor, duyurularımız oluyor. Beraber oyun atıyoruz. Bazen sabahlara kadar, bazen güzel kupa kasıyoruz, muhabbet ediyoruz. Bunları da buradan kapatmadan önce söylemiş olayım. Şu an ekranın köşelerine çıkan videoları tıklayarak da çektiğimiz bir önceki zooba videolarını izleyebilirsiniz. Dediğim gibi like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.